Gel bakayım buraya yine geldik mekana Hadi bakalım Yasin <laughs> Her an bilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu zoları nektan Her an bilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu zoları nektan Sataşabilirim sana bu gece Arıyorsa kaçma sapıtıyoruz iyice Yanaşabilirim hani yanına Unuturum yolu beni bırak hadi evime Dolaşıyor şehri yedi makina Sarılırken dikkate canoların eline Kapatıyorum suratımı kayıta Bir şekilde bulup hemen yapıyorlar gemete Yine bir çözüme varamadık zaten Evimiz kira buna yetiyoruz anca Beni sal önümü göremem birader Ölüme alışamadım deniyorum hala Bu kadar dert yaşanır mı 23 Yaşamıza bastık yakaladı kartel işimizi çözüyor bir tabak Anca ve maske Başarırsan belki benle gururlanır anne Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dizoların ektan <laughs> Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dizoların ektan Bunu al yeni gönder Kardeşim helikopter mekan daha Kişi başı dört karı anca rüyanda Alkol bir yanda kurusu elimde Gümüş dişimde altın cebimde Üzerim ben seni hemen sevinme Soğuyorum mücadele olmadan işte Varsa er işte bir hayır Güzelim bu geceyi benim için ayır Bizi gel yakından tanı makinayı Ya da git kapsın paralı bir ayı Ne yapsın herkes yolunda Günü hatırlamam gece sonunda Hatun Porsche ben direksiyonundayım Yavaş olamam vites sonunda Andını bilir devran kervan bu gecede kervan derman dolusunu ver lan şirketim giydiriyor olarına kan her anını bilir devran kervan bu gecede kervan derman dolusunu ver lan şirketim giydiriyor olarına kan